Azmi Bey,
Merhaba Azra Hanım. Buyurun oturun.
mutfakta çok iş var da oturmasam. Konu neydi acaba?
Ayaküstü konuşulacak bir şey değil. Lütfen oturun.
Peki. Buyurun, sizi dinliyorum.
Azra Hanım, son olaylar malum. Bu miras meselesi Çelen ailesinde depreme yol açtı. Siz de konunun baş muhatabı olarak bu ani karara dahil oldunuz.
Azmi Bey bakın, bu konunun muhatabı ben değilim. Feride Hanım.
Azra Hanım, hasta bir kadından bahsediyoruz. Lütfen birbirimizi kandırmayalım.
Hasta mı? Ne, neyden bahsediyorsunuz ya?
Lütfen bana bilmediğinizi söylemeyin.
Hayır, gerçekten bilmiyorum. Nesi var?
Maalesef kanser.
Kanser mi? Siz nereden biliyorsunuz bunu? Bana böyle bir şey söylemedi.
Neyse. Sonuç olarak durum böyle. Ve Feride Hanım'ın yaşındaki bir kadının böyle ağır bir hastalıkla mücadele etmesi çok zor. Allah gecinden versin ama bir gün gözlerini kapattığında Çelen ailesi üstünüze gelecektir. Azra Hanım, dava üstüne dava açacaklar. Meydanı size bırakmayacaklar.
Siz ne demeye çalışıyorsunuz? Ne sanıyorsunuz beni? Feride Hanım'ın hastalığının üzerinden...
Yok. Bakın beni yanlış anladınız. Ben sizin düşmanınız değilim. Bugüne kadar Feride Hanım'ın aldığı bütün kararların arkasında durdum ben. Bundan sonra da böyle olacak. Ancak bu son kritik kararın size çok büyük sorunlar getireceği aşikar. Bunu bir daha düşünmek istersiniz belki. Hı? İyi günler.
Hüsniye teyze, Şeker teyzemin nesi var?
Nesi var ne demek?
Yani ağır bir hastalığı mı var?
Sen şimdi benim yemeğimi getir en iyisi hadi.
Var değil mi öyle bir şey? Var ve benden saklıyorsunuz. Hüsniye teyze bak lütfen. Çok önemli benim için.
Kanser. Sana söylemedi. Seni üzmek istemedi. Bu kadar telaşa düşmesi de ailesi için. Son çırpınması da bundan bir kızım.
Ne oluyor? Niye ağlıyorsunuz siz? Azra? Cenk'le kavga mı ettiniz? Yoksa iş yerinde mi bir şey oldu?
Şeker teyze.
Ben seni çok seviyorum. Biliyorsun değil mi?
Ben de seni çok seviyorum güzel kızım.
Bu elleri ilk tuttuğum günü hatırlıyorum. Beni bırakma deyişini hatırlıyorum.
Şimdi bırakmaya mı karar verdin yoksa? Vaz mı geçiyorsun?
Hayır, asla, asla vazgeçmiyorum. Ben her şeyi biliyorum Şeker teyze.
Neyi biliyorsun?
Hastalığını. Artık daha iyi anlıyorum. Verdiği mücadeleyi, ailen için olan kaygılarını. Ama bak hiç merak etme, tamam mı? İnsanlar atlatır böyle şeyleri. Sen de atlatacaksın, ben inanıyorum. Şeker teyze bak, ben her şeyi kaybettim. Ailemi, annemi, babamı, kardeşimi. Sen benim için çok değerlisin. Ben, ben seni de kaybetmeye göze alamam.
Dur kızım, güzel kızım. Olan biten bir şey yok. Tedavi devam ediyor.
Ne diyor peki doktorlar?
Ameliyat diyor. Ama bu yaşta kaldırabilir miyim bilmiyorum, takdiri ilahi.
Ne olur, ne olur deme öyle lütfen.
Eh, biz elimizden geleni yapıyoruz kızım. Ne diyeyim? Hem gözüm arkada kalmayacak. El birliğiyle alemi toparlayacağız.
Üzülme ne olur, lütfen üzülme.
Yani tamam tamam, sevinçten, sevinçten bu gözlerim yaşarıyor. Aşk olsun sana. Hemen yetiştirmişsin.
Ben söylemedim ayol. Allah korusun senin Feride, Allah korusun.
E, kim söyledi peki?
Azmi Bey söyledi bana.
Azra mı? Şimdi o kötü düşünceleri hemen aklından at. Beni iyi dinle. Biz seninle acıyı bölüştük. Yolumuz bin kederle kesişti. Her şey Allah'tan. Bunu da atlatırız inşallah. Ama inancını yitirme. Benim güzel kızım.